Bu dersimizde Flash içerisinde örnek bir form oluşturalım. Öncelikle formda kullanacağımız kriterleri belirleyelim. Bu kriterleri belirleyebilmek için örneğin adı, soyadı, firma adı gibi kriterleri yazmak için mutlaka static text kullanmamız gerekiyor. Mutlaka dememin sebebi şudur. Bu bilgiler herhangi bir şekilde veya herhangi bir duruma karşılık değişmeyeceğinden dolayı static text kullanmamız yerinde olacaktır. Text tool'u seçtikten sonra ekrana klikleyip Properties menüsünden Static Text'i işaretledikten sonra fontumuzu uygun bir font büyüklüğüne getirip rengini de kendimize göre ayarladıktan sonra adı soyadı. Tekrar text alanı, firma adı. Şu anda oluşturduğum metinleri static text oluşturuyorum. Üçüncü bir text alanı, e-mail adresi. Tekrar yeni bir text alanı, düşünceler text alanı. Şimdilik bu kriterler yeter. E-mail'e iki noktayı koyduktan sonra ve gerekli hizalamaları yaptıktan sonra şimdi karşılıklarını, yani kullanıcının gireceği bilgi alanlarının bölümünü girelim. Yani input textlerimizi oluşturalım. Yine tekrar Text Tool'dan text aracımızı seçtikten sonra input text'i seçip ekrana kliklediğimizde text alanımızı seçecektir. Biraz text alanımızı büyütelim. Ve text alanımızın rengini başka bir renge dönüştürelim. Alt tuşuna basılı tutarak bu text alanlarını kopyalayabiliriz. Düşünceler kısmı biraz büyük olacağından dolayı düşünceler kısmını gördüğünüz gibi biraz büyütelim. Ve Selection Tool'u seçelim. Şimdi gönder ve temizle olmak üzere iki tane buton oluşturalım. Herhangi bir şekilde ekrana bir adet dikdörtgen çizelim. Ve çizim işlemini bırakmadan önce yukarı ok tuşuna klikleyerek kenarlarını ovalleştirelim. Ve üzerine statik text olarak gönder metnini yazalım.
Metnimizin rengini beyaz işaretleyelim. Yön tuşlarıyla ayarladıktan sonra metinle birlikte çizdiğim dikdörtgeni seçip F8 kısa yoluyla Move Clip'e dönüştürüyorum. Tekrar yeni bir metin alanı oluştururum. Öncelikle background'unu hazırlamamız gerekiyor. Metin alanı üzerine temizle butonuyla temizle yazarak temizle butonumuzu oluşturuyoruz. Yine metin alanımızın rengini beyaz hale dönüştürelim. Biraz önceki olduğu gibi metinle birlikte arkadaki grafiği seçip F8 tuşuyla Move Clip'e dönüştürelim. Yapacağım işlem şu. Gönder tuşuna bastıktan sonra Trace ile Output panelinde kullanıcının girdiği bilgileri kendime mesaj olarak geri döndüreceğim. Temizle butonuna bastığımda ise formu ilk haline, yani boş haline döndürmesini sağlayacağım. Bunun için iki tane butonum ve kullanacağım iki tane eventim olacak. Gönder butonuna release olunca ve temizle butonuna release olunca. Öncelikle kullanabilmem için mutlaka metin alanlarına instance name vermem gerekiyor. Instance name'leri verelim. İlgili kritere yakın isim verirsek anlaşılması daha basit olacaktır. Örneğin adı soyadı karşısındaki input text alanına ad ismini verirsem daha anlaşılır olacaktır. Firma adı karşısındaki input text alanına da firma alan ismini vermem yeterli olacaktır. E-mail karşısındaki text alanına mail vermem yeterli olacaktır. Ve düşünceler textinin karşısındaki input text alanına düşünce Türkçe karakter kullanarak isim vermem yeterli olacaktır. Öncelikle temizle butonumuzu halledelim. Temizle butonunu seçtikten sonra F9 kısa yoluyla Action panelimizi açalım. Öncelikle eventimizi oluşturalım. On release, yani klikleyince yapacağım işlem şudur. Bir metin alanının içini boşaltmak demek aslında içerisini boşaltmak anlamına gelen boş karakter yazmak anlamındadır. Yani hiçbir metin alanının içerisini boşalt diye bir komut yoktur. Sadece içerisine boş metin yazdığınızda içi boşalmış olacaktır. Bu sebeple yine root'ta bulunan ad isimli metin alanının text özelliğine çift tırnak Ekranda gördüğünüz gibi çift tırnak koymanız yeterli olacaktır. Yine aynı şekilde diğer root nokta firma nokta text eşittir. Yine çift tırnak. Çift tırnak arasında dikkat ederseniz boşluk yoktur. Boşluk bir karakterdir. Ben boş karakter yazdırıyorum. Boşluk karakteri yazdırmıyorum. Hemen alt satıra root nokta mail nokta text çift tırnak, tekrar alt tarafına root nokta düşünce nokta text özelliğine çift tırnak atadığımda sanırım isimleri doğru kullandım. Hemen kontrol edelim. Firma, mail ve düşünce ve ad. Butonumuzu seçip tekrar kontrol ettiğimizde root'ta bulunan ad isimli dinamik input text alanına text özelliğini temizle. Ctrl Enter yaptığımda metin alanına herhangi bir yazı giriyorum. Hepsini kontrol etmek için hepsine bir metin giriyorum. Temizle butonuna bastığımda gördüğünüz gibi metin alanlarını temizledi. Düşünceler birden fazla satır oluşturacağından dolayı single line değil multi-line ayarlamamız gerekiyor. Temizle butonumuzu hallettik. Şimdi sıra gönder butonumuzda. Gönder butonuna klikleyince Action panelimizi açalım. Eventimizi öncelikle yazalım. Release kartezyenler içerisine. Şimdi yapacağım işlem şudur. Biraz önce metin alanlarının içerisine boşluk karakteri yazdırdım. Şimdi bu metin alanlarının içerisindeki bilgiyi alıp trace fonksiyonuyla output panelinde mesaj olarak hangi metinlerin girildiğini kendime bilgi olarak vereceğim. Bunu yapmam için şöyle bir işlem yapabilirim. Örneğin trace. Birkaç tane trace kullanabilirim. Öncelikle ad isimli dinamik alanını, root'ta bulunan ad isimli dinamik text alanının içinde bulunan metni trace et. Yani output panelinde bana mesaj olarak döndür. Yine aynı şekilde trace root'ta bulunan firma isimli metin alanının text özelliğini trace ile bilgisini ver. Tekrar üçüncüsü root nokta mail nokta text trace root nokta düşünce nokta text. Bütün metin alanlarını tek tek yazdım. Ctrl Enter yaptığımda metin alanlarına Doldurduktan sonra output panelinde mesajımızı alabilir miyiz? Gönder butonuna klikleyelim. Gördüğünüz gibi Ersin metnini bize bilgi olarak döndürdü. İkinci trace'imiz MyDershane bilgisini, yani firma adı bölümünde olan bilgiyi döndürdü. Üçüncü trace'imiz mail adresini döndürdü. Dördüncü trace'imiz ise merhaba text'ini döndürdü. Bu şekilde metni okuduktan sonra istediğiniz yerde ActionScript içerisinde bu bilgileri kullanmanız mümkündür. Diğer dersimizde görüşmek üzere.